Beyefendiler, şöyle bir hayal edin. Size erken bitirme endişesi olmadan kontrolünüzü korumanıza, daha uzun sürmenize ve mahremiyetten gerçekten keyif almanıza yardımcı olacak basit ve doğal bir yol olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor, değil mi? Ama öyle değil. İşte şaşırtıcı kısmı, bu sadece tek bir yağ değil. Özgüveninizi artırmak, dolaşımınızı iyileştirmek ve eksikliğini hissettiğiniz o kontrolü size vermek için tasarlanmış güçlü bir doğal kayganlaştırıcı karışımıdır. Bugün size bu yağların her birini adım adım anlatacağım, arkalarındaki bilimi açıklayacağım ve gerçek, kalıcı sonuçlar için bunları nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Haplar, aldatıcı numaralar yok. Sadece sayısız erkeğin en önemli anlarda özgüvenlerini yeniden kazanmasına yardımcı olmuş, güvenli, kolay kullanımlı yöntemler var. Kontrolü yeniden ele almaya hazır mısınız? Başlayalım. Peki, neden yağlar? Doğal yağlar, kayganlaştırıcılardan çok daha fazlasıdır. Sıradan losyonların yapamayacağı şekillerde cildiniz ve dokularınızla etkileşime girerler. Doğru yağlar, losyonların ulaşamadığı kan damarlarına ve kaslara erişerek daha derinlemesine nüfuz eder, dokuyu yumuşatır, gergin kasları gevşetir ve kan akışının en önemli olduğu yerlerde esnekliği artırır. Yaşlandıkça pelvik bölgedeki sinirler daha hassas hale gelebilir. Bazı erkeklerin zirveye çok hızlı ulaştığını hissetmesinin nedeni bu hassasiyettir. Hint yağı gibi yağlar bu hassasiyeti sakinleştirmeye yardımcı olabilir. Sinir uçlarını kaplar ve yatıştırırlar, koruyucu bir bariyer oluştururlar, sizi uyuşturmazlar, ancak hızlanmayı yavaşlatır ve deneyim üzerinde size daha fazla kontrol sağlarlar. Örneğin benim kişisel favorilerimden biri olan Hint yağını ele alalım. Birçok yağdan daha yoğundur, neredeyse kadifemsidir. Bu da onu etkili kılar. Ellerinizi arasında ısıttığınızda rahatlatıcı bir his verir. Cilde uygulandığında dolaşımı iyileştirme ve iltihabı azaltma yeteneği açısından incelenmiş olan Hint yağında bulunan bir bileşik olan risinoleik asit sayesinde derin, tedavi edici bir etkiye sahiptir. PubMed tarafından yayınlanan çalışmalara ve Harvard Tıp Okulu'ndan gelen araştırmalara göre risinoleik asit doku yenilenmesini destekler ve kan akışını artırır. Perineye, yani testis torbanız ile anüs arasındaki yumuşak bölgeye uygulandığında sadece yüzeyde kalmaz. Kaslara, sinirlere ve kan damarlarına ulaşarak derinlemesine nüfuz eder. Bu etki çok katmanlıdır. Hint yağı, genellikle kan akışını kısıtlayan gizli gerginliği tutan pelvik taban kaslarını gevşetir.
Bu gerilimin serbest bırakılması dolaşımı açar. Aynı zamanda hassas sinirleri yatıştırır, birçok erkeğin mahremiyet sırasında hissettiği aceleciliği azaltır. Son olarak kan damarlarını besler, genişlemelerini teşvik eder ve pelvik bölgeye oksijen açısından zengin daha fazla kan getirir. Sonuç mu? Bitiş çizgisine acele etmekten uzak, bir sıcaklık, sükunet ve kontrol hissi. Kendinizi yerleşik hissedersiniz. Birlikte çalıştığım hastalar, farkı ne kadar çabuk fark ettiklerine şaşırmışlardır. Sadece birkaç dakika içinde, sadece fiziksel bir sıcaklık değil, aynı zamanda zihinsel bir güvence de ortaya çıkar. Sanki vücut onlara karşı değil de onlarla birlikte çalışıyormuş gibi. Ve işte en önemli kısım, sürekli kullanımla Hint yağının sakinleştirici etkileri sadece geçici değildir, kalıcı hale gelirler. Zamanla vücudunuz bu doğal yağa adapte olur ve kontroldeki iyileşmeler kalıcı olur. Düzenli uygulama, hassasiyeti yönetme yeteneğinizi güçlendirir. Ereksiyonlar daha sert hale gelir, acele etme hissi kaybolur ve özgüven inşa edilir. Basit bir yağ masajı olarak başlayan şey, yavaş yavaş vücudunuzu yeniden eğiten, tutarlılığı ve güvenilirliği geri kazandıran güçlü, alışkanlık haline gelmiş bir uygulama haline gelir. Tanıtmak istediğim ikinci yağ ise Hindistan cevizi yağıdır. Yoğun ve ağır olan Hint yağının aksine, Hindistan cevizi yağı daha hafif ve pürüzsüzdür. Cilt üzerinde kayarken ipeksi bir his sunar. Birçok kişi Hindistan cevizi yağını yemek pişirmede veya cilt bakımında zaten bilmektedir. Ancak aynı zamanda hassas bölgelerde kullanılabilecek en güvenli ve en nazik yağlardan biridir. Hindistan cevizi yağının göze çarpan niteliklerinden biri, doğal antibakteriyel ve antifungal özellikleridir. Bu özellikler, onu mahrem bölgelerdeki cildi korumak ve beslemek için mükemmel bir seçim yapar. Cildi yatıştırmak için yüzyıllardır kullanıldığı için tahriş nadiren bir endişe konusudur. Derinlemesine nüfuz eden Hint yağının aksine, Hindistan cevizi yağı yüzeye daha yakın kalır ve aşırı hassasiyeti olan erkekler için mükemmel bir koruyucu tabaka oluşturur. Hindistan cevizi yağı neredeyse bir yastık görevi görür. Uyarılmanın yoğunluğunu yumuşatır, daha pürüzsüz, daha kontrollü bir deneyim yaratır. Sinirleri bunaltmak yerine keskinliğini alır, yavaşlamanıza ve anın tadını çıkarmanıza olanak tanır. Ek olarak, Hindistan cevizi yağı cildi nemlendirerek yumuşak, beslenmiş ve rahat kalmasını sağlar. Düzenli kullanan birçok erkek daha az kuruluk ve tahriş fark eder. Nazik, hoş ve çok yönlü bir seçenek arayanlar için Hindistan cevizi yağı mükemmel bir seçimdir.
Üçüncü yağ ise neredeyse her evde zaten bulunan bir yağdır: zeytinyağı. Muhtemelen zeytinyağının genellikle Akdeniz diyetinde övülen kalp sağlığına faydalarını biliyorsunuzdur. Ancak kalbiniz için iyi olan, vücudun diğer bölgelerindeki dolaşımınıza da fayda sağlar. Cilde uygulandığında zeytinyağı, dokuları koruyan ve besleyen E vitamini gibi antioksidanlar sunar. Bu antioksidanlar, sağlıklı dolaşım için hayati önem taşıyan kan damarlarını esnek ve elastik tutmada kritik bir rol oynar. Kan damarlarındaki esneklik, sağlıklı ereksiyonlar için çok önemlidir. Kan damarlarınız sertleşirse, dolaşım kısıtlanır ve bu durum ereksiyon elde etme ve sürdürme yeteneğini etkileyebilir. Zeytinyağı, bu sertliği önlemeye yardımcı olur ve daha sağlıklı kan akışını teşvik eder. Daha önce bahsettiğimiz bölge olan perineye veya hatta şaft boyunca masaj yapıldığında, zeytinyağı ikili bir amaca hizmet eder. Sadece deneyimi daha rahat hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda yüzeyin altındaki kan dolaşımını iyileştirmeye çalışarak daha güçlü, daha sağlıklı ereksiyonları destekler. Doğal yöntemleri keşfetmeye yeni başlayan erkeklere sıklıkla zeytinyağı öneririm. Hafif, güvenli, herhangi bir mutfakta kolayca erişilebilir ve zamanla doku esnekliğini artırmada inanılmaz derecede etkilidir. Birçok insanın gözden kaçırdığı günlük eşyalardan biridir. Ancak sürekli kullanıldığında şaşırtıcı bir güce sahiptir. Sıklıkla tavsiye ettiğim dördüncü yağ ise badem yağıdır. Eğer Hint yağı ağır işçi ise, Hindistan cevizi yağı nazik yastıksa ve zeytinyağı dolaşım artırıcıysa, badem yağı sakinleştirici dokunuş görevi görür. Bu yağ cilde kolayca emilen, ağır bir kalıntı bırakmayan, ipeksi dokuya sahip, hafif ve pürüzsüzdür. Badem yağı, cildi ve altındaki kan damarlarını koruması ve beslemesiyle iyi bilinen bir besin olan E vitamini açısından özellikle zengindir. Ama hepsi bu kadar değil. Badem yağı ayrıca kas gevşemesi ve sinir fonksiyonunda hayati bir rol oynayan bir mineral olan magnezyum içerir. Bu kombinasyon, aşırı uyarılmış hissedebilen veya zirveye çok hızlı ulaştığını düşünen erkekler için badem yağını özellikle faydalı kılar. Badem yağı, bu aşırı aktif sinir uçlarını yatıştırmaya yardımcı olur. Perineye masaj yapıldığında veya hassas bölgelere nazikçe uygulandığında sakinleştirici bir etki yaratır.
Beyne sinyalleri aceleyle göndermek yerine sinirler sessizleşmeye başlar ve kontrolünüzü korumanıza izin verir. Bir diğer harika faydası da badem yağının ne kadar rahat hissettirmesidir. Daha yoğun yağların aksine badem yağı hızla emilir, cildi yapışkan veya yağlı hissettirmeden yumuşak, nemli ve beslenmiş bırakır. Zamanla onu kullanan erkekler genellikle mahremiyet sırasında daha iyi kontrol ve daha derin bir rahatlık ve gevşeme hissi bildirirler. Bu sakinlik hissi, deneyimi sadece daha rahat değil, aynı zamanda hem fiziksel hem de duygusal olarak daha keyifli hale getirerek dönüştürebilir. Şimdi, bu yağları etkili bir şekilde nasıl uygulayacağımızı tartışalım. Çünkü muhtemelen bildiğiniz gibi onları nasıl uyguladığınız, hangisini seçtiğiniz kadar önemlidir. İlk olarak, ister yalnız ister bir partnerle olsun, özel bir ana hazırlandığınızı hayal edin. Sizi rahat hissettirecek şekilde ortamı hazırlayın. Belki ışıkları kısın veya sakinleştirici müzik açın. Sizi ne rahatlatıyorsa onu yapın. Rahatlık ve gevşeme çok önemlidir. Çünkü zihniniz rahat olduğunda vücudunuz çok daha iyi tepki verecektir. Ellerinizi yıkayarak ve bölgenin temiz olduğundan emin olarak başlayın. Bu sadece hijyenle ilgili değil, aynı zamanda kendinizi zihinsel olarak hazırlamakla da ilgilidir. O fazladan birkaç saniyeyi ayırmak, deneyimi aceleci bir görevden ziyade kasıtlı bir şeye, neredeyse bir ritüele dönüştürür. Ardından seçtiğiniz yağdan küçük bir miktar avucunuza dökün. Çok fazla ihtiyacınız yok. Yaklaşık küçük bir madeni para büyüklüğünde bir miktar yeterli olmalıdır. Ancak gerekirse her zaman daha fazlasını ekleyebilirsiniz. Yağı ısıtmak için ellerinizin arasında nazikçe ovun. Bu basit ısıtma adımı yağın cildinize karşı daha doğal hissetmesini sağlar ve dokulara daha hızlı emilmesine yardımcı olur. En iyi sonuçlar için yağı perineye uygulayarak başlayın. Burası, testis torbanızın tabanı ile anüs arasındaki yumuşak bölgedir. Genellikle ereksiyonlarınızın gizli kontrol merkezi olarak adlandırılır. Başlangıçta bu bölgeye dikkat etmek alışılmadık gelebilir, ancak bir kez yaptığınızda gücünü fark edeceksiniz. Parmak uçlarınızı oraya yerleştirin ve yavaş, dairesel hareketlerle başlayın. Basıncı başlangıçta hafif tutun, sadece temas kuracak kadar ve vücudunuzun uyum sağlamasına izin verin. Bu dairelere birkaç dakika devam ederken yağın içeri sızdığını hissedeceksiniz. Hafif bir sıcaklık yayıldığını veya belki de bir karıncalanma hissi fark edebilirsiniz. Bazıları bunu pelvislerinden bir ağırlığın serbest bırakılması hissi olarak tanımlar.
Bunlar iyi işaretlerdir. Dolaşımın açıldığını, sinirlerin sakinleştiğini ve kasların gerginliği serbest bırakmaya başladığını gösterirler. Yaklaşık 3 ila 5 dakika sonra masajı biraz derinleştirebilirsiniz. Sadece biraz daha fazla baskı uygulamak için baş parmağınızı veya elinizin tabanını kullanın. Hareketlerinizi değiştirebilirsiniz. Bazen dairesel, bazen nazikçe yukarı ve aşağı. En çok neyin rahatlattığını keşfedin. Bunu, yıllardır sıkıca çekilmiş bir ipteki düğümü gevşetmek gibi düşünün. Her yavaş hareket vücudunuza bırakmayı öğretir. Kendinize en az 5 dakika izin verin. Ancak yapabilirseniz, daha derin bir sükunet ve kontrol hissi için masajı 7, hatta 10 dakikaya kadar uzatın. Bu boşa harcanmış zaman değildir. Bu, vücudunuz için bir eğitimdir. Kas hafızası oluşturur ve sinirlerinizi yeni bir şekilde tepki vermeye şartlandırır. Yağ emildikten ve pelvisiniz sıcak ve rahatlamış hissettikten sonra uyarılmaya devam edebilirsiniz. İşte birçok erkeğin farkı hemen fark ettiği an budur. Her şeyin çok hızlı ilerlediği hissine kapılmak yerine kendinizi daha istikrarlı, daha sakin ve daha kontrollü hissedeceksiniz. Tutarlı uygulamayla bu sadece yağın geçici etkisinden daha fazlası haline gelir, öğrenilmiş bir tepki haline gelir. Vücudunuz nasıl yavaşlayacağını hatırlamaya başlar. Sinirler çok hızlı ateş etmemeyi öğrenir, kaslar güçlerini daha büyük bir dengeyle korur ve dolaşım daha doğal bir şekilde akar. Zamanla bu değişiklikler kalıcı iyileşmelere yol açar. Sadece yağa güvenmekle kalmıyorsunuz. Vücudunuzu doğal olarak daha uzun süre dayanması için yeniden eğitiyorsunuz. Şimdi bunu gerçekten gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Kendinizi bugünden 3 hafta sonrası için hayal edin. Mahremiyetten hemen önce sadece birkaç dakika ayırarak bu basit yağ rutinine tutarlı davrandınız. Oturuyorsunuz, yağı uyguluyorsunuz ve gergin veya endişeli hissetmek yerine sakin ve hazır hissediyorsunuz. Artık kontrolü çok çabuk kaybetme konusunda endişelenmiyorsunuz. Bitiş çizgisine acele etmek yerine kendinizi istikrarlı, yerleşik ve vücudunuzun kontrolünde hissediyorsunuz. Bu değişim tek başına güçlüdür. Bu sadece yatak odasında olanlarla ilgili değildir. Günlük yaşamda kendinizi nasıl taşıdığınızla ilgilidir. Özgüven ve mahremiyet genellikle her yerde özgüvene yayılır. Daha dik yürüyorsunuz. Partnerinizin yanında daha rahat hissediyorsunuz ve hatta endişelenmek yerine o anları yeniden dört gözle beklediğinizi fark ediyorsunuz ve partneriniz de bunu fark ediyor.
Sakin ve kendinden emin hissettiğinizde bağlantı her ikiniz için de daha derin, daha eğlenceli ve daha keyifli hale gelir. Ancak önemli bir şeyi paylaşmama izin verin. Yağlar güçlü olsa da vücudunuzun gelişmesi için doğru ortamı yaratan küçük günlük alışkanlıklarla birleştirildiğinde en iyi sonucu verirler. İlk alışkanlık hidrasyondur. Yeterli su alımı. Kanınız çoğunlukla sudur ve ereksiyonlarınız bu kanın hızlı ve sorunsuz akmasına bağlıdır. Susuz kalırsanız kanınız yavaşlar ve damarlarınız daralır. Bu da istediğiniz sertliği elde etmeyi zorlaştırır. Gün boyunca su yudumlayın. Yanınızda bir bardak veya şişe taşıyın ve her yudumu daha iyi dolaşım için bir yakıt olarak düşünün. İkinci alışkanlık ise hareket, özellikle kalçalarınızı ve belinizi germektir. Bu bölgeler dolaşımınız için kavşak görevi görür. Gergin olduklarında pelvisinize kan akışını kısıtlarlar. Uzun süre uzanırken dizlerinizi göğsünüze doğru çekmek veya kalçalarınızı dairesel hareketlerle döndürmek gibi birkaç dakikalık nazik germe bu yolları çarpıcı biçimde açabilir. Bu alışkanlıkları yağ rutini ile birleştirdiğinizde tek bir basit numaraya güvenmekten çok daha fazlasını yapıyorsunuz. Uzun süreli kontrol, sertlik ve canlılık için mükemmel bir ortam yaratıyorsunuz. Yağ kilidi açar ve onarır. Su kanı besler. Germe yolları temizler ve hareket damarları aktif tutar. Birlikte bu alışkanlıklar kalıcı iyileşmeleri destekleyen bir temel oluşturur. Beyefendiler, bu hileler veya kısa yollarla ilgili değildir. Bu, vücudunuzu doğal, güvenli ve etkili bir şekilde desteklemekle ilgilidir. Hint yağı, Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, badem yağı, hepsinin daha uzun süre dayanmanıza, daha güvende hissetmenize ve korku veya baskı olmadan mahremiyetten keyif almanıza yardımcı olabilecek benzersiz faydaları vardır. Eğer bunu faydalı bulduysanız, abone olmayı unutmayın. Her hafta 50 yaşın üzerindeki erkeklerin sağlıklarını, güçlerini ve canlılıklarını iyileştirmelerine yardımcı olacak pratik, bilime dayalı yöntemler paylaşıyorum. Gerilemeyi kabul etmek zorunda değilsiniz.